Sucuklu mu kavurmalı mı?
Ne ödüğü belirsiz.
O dolap sararmış mı kız günden?
Kararmasın diye kaplatmış bence.
Oy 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 oy. O arkası bulaşık mı?
Maalesef.
Ne bulsa tıkıştırmış.
Oo.
Anam, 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 anam.
Babacanın çıka çehre.
O ne öyle Kadir?
Öf.
Ben çürümüş bir şey sandım da.
Yok ot.
Ne yaprağıydı ki bu?
Mutfak evet bayağı bir zorlayacak Meleği. Kolay gelsin diyorum şimdiden Melek Hanım'a.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Bu iş bizde.
Oy Melek.
Of Kadir, of! O ne?
Kokan şeyi buldum. Ee?
Halının üzerine neden attın onu?
Dur şöyle az da itekleyeyim. Halının üstüne örtü sermişler Allah'tan ki.
Salçanın bile ağzı açık.
Mutfak göçüyor. Buzda, hele buzdolabının içine girmesi kesin lazım.
Şuraya bak, şu şu. Şunun üstüne bak, şu lastiğin arasına bak.
Bu arınır mı acaba?
Melek vallahi senin bu mutfakta işin çok zor.
Kadir, dolabın orijinal rengini buldum.
Ucuz mobilya. Güneşten hemen ağarmış.
Ben de kaplama sandım ha.
Bulaşık makinesi yok.
Hadi.
Kadir.
Efe, aa varmış.
Aa, saklanmış.
Kadir.
Efendim.
Erkenden sevindiniz ama maalesef bulaşık makinesi çalışmıyor.
Şaka deyin ne olur ya.
İçine bakınca çalıştığını anlıyor musun?
En son ne zaman çalıştırılmış diye ben...
Pardon, araya gireceğim ama ortada bu kadar bulaşık ve çalışmayan bir makine varsa biz ne yaparız Kadir?
Yenisini veririz.
Anında!
Allah'ımıza şükür çok zengin bir programımız.
Aynen.
Saçıyoruz. Saçıyoruz.
Ama bunu bir amaç uğruna yapıyoruz. Nedir o Kadir?
Su tasarrufu. Çünkü bu bulaşık Keban barajını yer. Zaten virüsten dolayı sürekli temizlik yapmak zorundayız. Suya ihtiyacımız var. Onun için makinemizi veriyoruz. Bulaşıklarımızı da makineye atıyoruz.
Yaşa Kadir.
Yaşasın.
Bize makine vermeler yakışır. Peki şu perdeyi bir açmak istiyorum. Evet, tüm bağcılar karşımızda gördüğünüz gibi.
Yalnız bağcılar değil, avcılar olacak o. Ev sahibimizin de bir mesajı var anlaşılan.
Bir saniye. Evet, tüm Türkiye evde kal ama bu evde kalma. Çünkü bu evin içi cidden virüsten de tehlikeli. Şöyle tut, bir resmimizi alsınlar.
Evde kal Türkiye.
Melek, ne düşünüyorsun gördüğün yerler kadarıyla? Ben seni pek şaşırmış görmedim şimdi, açıkçası var.
Aynen şaşırmadım, bekliyordum.
Sanki Melek haftanın beş günü bu kadar, canım uzak dur benden, bu kadar püsür püsürün içinde geziyormuş. Kız senden hiç bu kadar kirli ev gördün mü?
Görmedim de şaşırmadım Kadir ya.
Niye şaşırmadın?
Bekliyordum yani, bir de hep istemiştim böyle kirli bir ev çıksın diye.
Azimli.
Yapacağım.
Meleği tanımıyorum ama kendine güvenmiş gelmiş. İnşallah yapar. Yapma, gü- güvenmese gelmezdi zaten.
Ne yapalım Kadir?
Banyoya geçelim, hızlıca gezelim, bir an önce temizliğimize başlayalım.
Sen nasıl istersen.
Hadi geç. Allah'ım ne günlere kaldık, el halimize bak.
Doktorların özellikle banyo hijyenine çok önem vermemiz gerektiğini her gün yineledikleri şu günlerde Melek Hanım'ı bugün banyoda zorlu bir maraton bekliyor. Yerlerdeki öbek öbek kıllar, temizlenmeye can atan klozet ve lavabosuyla bu banyo bugün yarışmacımızı perişan edeceğe benziyor.
Öf öf.
Oh!
Maske koku geçirmeyen maske var mı?
Bu kokuyu hiçbir şey geçiremez. Şu lif nedir ya?
Dünyanın en temiz banyo lifi işte Kadir.
İnsan ölse bedenine sürmez bunu. Yani insanın ölüsü bile yıkanmaz bununla.
Pes Kadir, nereden aklına geliyor böyle şeyler?
Giderin ağzı hele kıl yumağı olmuş.
Banyo aslında zor bir işi yok. Sadece tellenmesi gereken kısımlar var. Duşakabin yok mesela. Bu onun avantajı.
Bir şey diyeceğim, peki yan tuvalet yok değil mi, sadece burası?
Burası.
Orayı alsak burayı size versek, yani iptal olma şansı.
Banyo var burada Kadir.
Banyo nerede burada?
Kuvvet muvvet de yok ki.
Perdeyi kapatıyorsun, banyo oluyor işte.
Ha, per, çift kullanışlı. Çek perdeyi banyo, aç perdeyi tuvalet. Şimdi nereden başlayacağız?
Gidiyoruz mu?
Gideceğiz şimdi. Nereden başlayalım?
Ee, oturma odasından başlayalım.
Emin misin?
Eminim.
Bence sana tavsiyem bulaşıkları makineye dolduralım.
Daha ortada makine mi var Kadir? İsterseniz siz salondan başlarken biz de makineyi getirelim.
Tamam, o arada çünkü bulaşıkları dizelim, bir posta yıkansınlar. Uzun sürecek onların yıkanması.
O zaman evet öyle yapalım. O gelene kadar.
Gidelim ve haftanın ilk gün temizliğini başlatalım. Siz de bu arada etrafınızı silin süpürün, çayınızı demleyin. Kadir birazdan temizliğe başlayacak.